Bir futbol hikayesinden herkese merhaba. Bu videoda siz değerli futbol severler için futbol tarihinin en kötü 10 transferini inceleyeceğiz. Büyük paralar ödendi, imza törenlerinde statlar dolup taştı. Ama bu isimlerin hiçbiri oynadığı futbolla büyük transfer tabirinin hakkını veremedi. Her yıldız transferi iyi transfer demek değil. Futbol tarihinde bazı kulüpler oyuncuların ismine aldandı, ona kendi takımının formasını giydirmek için kesenin ağzını fazlasıyla açtı. Ama bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor. O paralar gol, asist, iyi performans olarak dönmüyor. İşte futbol tarihinin en olmamış 10 transferi. Listemize biraz eskilerden bir transferle başlayalım. İngilizlerin asi çocuğu Paul Gascoigne 1988 yazında Alex Ferguson'a sözü olmasına rağmen son anda kararından vazgeçip 2 milyon pound karşılığında Tottenham'ın yolunu tutmuştu. O dönem için Premier Lig'in rekor transferiydi. Şimdi ise bir oyuncunun aylık maaşı. Gascoigne Tottenham günlerinde bir türlü bekleneni veremedi. Hatta birçok maça sarhoş çıktığı bile söyleniyor. Mario Götze. Bayern Münih 2013 yazında en büyük rakibi Borussia Dortmund'un genç yıldızı Mario Götze'yi kontratında bulunan 38 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyerek kadrosuna kattı. Ancak Götze hiçbir zaman Dortmund'daki etkisini takımında gösteremeyecekti. Kötü performansı sonrasında tekrar Dortmund'a dönen oyuncu hastalığı sebebiyle futboldan uzak kaldı. Bayern Münih ise bu transferden bir yıl sonra Lewandowski'yi bonservisiz olarak kapıp boşa giden paraların acısını fazlasıyla çıkarmıştı. Denilson. Telefon kulübesinde bile adam geçer tabirinin en iyi örneklerinden biri olan Denilson, Dünya Kupası 98'de ülkesinin parlayan oyuncularından biriydi. Topla dans eden oyuncunun çalım atamayacağı rakip yok gibiydi. Onun bu albenisine kanan Betis 21,5 milyon poundluk dönemin transfer rekoruyla Denilson'u kadrosuna katmıştı. Ama Brezilyalı maalesef bu forma altında sadece 2,5 milyon euroluk performans gösterebildi. Robbie Keane. Aslında Robbie Keane, Coventry City'den Inter'e geçiş yaptığında gereksiz pahalı bir transfer olarak akılda kalmıştı. 2008 yılında ise bu kez Liverpool 20,3 milyon poundluk karşılığında onu Tottenham'dan transfer eden taraf oldu ve sonuç yine hüsran oldu. 2000'li yıllarda sürekli birileri Robbie Keane için milyonlar dökmüştü. Bu kadar hata Futbol Manager'da bile yapılmazdı. Zlatan Ibrahimovic. Aslında Barcelona değil de daha çok Real Madrid transferi gibiydi. Barça, Tiki Taka'nın kitabını yazdığı bir dönemde biraz da şımarık bir transfer hamlesi yaptı ve Zlatan İbrahimovic'i hem karakter hem de oyun tarzı olarak hiç uymayacağı apaçık belli olmasına rağmen kadrosuna kattı. Üstelik 49,5 milyon euro ve Samuel Eto'o gibi bir bonserviste. O kadar milyon euronun yanında Eto'o'dan da oldular. Kamerunlu Inter'de golleri sıralayıp takımını Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna sürüklerken Zlatan Guardiola ile boğuşmakla meşguldü. Andriy Shevchenko. Aslında 43 milyon euro Shevchenko gibi bir oyuncu için hiç de fazla gözükmüyordu. Ama ne olduysa Ukraynalı mavili forma altında tamamen başka birine dönüşmüş ve Adeta futbolu unutmuş gibiydi. Milan'da leblebi gibi gol atan adam Chelsea'de 48 lig maçında sadece 9 kez fileleri sarstı. Ancak Milan Lab için bu performans sürpriz değildi. Milan kulübünün atletik departmanı Shevchenko'nun 2006 yılı itibariyle fizik olarak düşüş yaşayacağını öngörmüş ve onun satışına onay vermişti. Gerçekten de tahminlerinde haklı çıkmışlardı. Jonathan Woodgate, Los Galacticos'u kurduk, artık biraz da savunmaya takviye yapalım diyen Real Madrid o sezonun en pahalı transferine imza atarak İngiliz stoperi kadrosuna katmıştı. Bonservisine 13,4 milyon pound ödenen Woodgate, İspanyol devinde bir türlü tutunamadı. Helguera Samuel ikilisinden birini kesmeyi başaramadı. Tarihin en pahalı stoperler arasına girmesine rağmen yaşadığı sakatlıklar sebebiyle sonrasında da futboldan gittikçe uzaklaştı. Andy Carroll. Torres'ten gelen 50 milyon poundluk bonservisi nereye vereceğini şaşıran Liverpool daha imzalar atılırken bile anlamsız şekilde pahalıya geldiği belli olan Carroll transferini yaptı. Üstelik tam 35 milyon pound karşılığında. Uzun boyu ve fena olmayan sol ayağı dışında çok da parlak bir santrfor izlenimi vermeyen Carroll, demode santrfor tarzıyla kırmızılı forma altında bekleneni veremedi. Neyse ki Liverpool paranın geri kalanıyla Carroll'a göre daha ucuz ama çok daha iyi bir transfere imza atmıştı. Luis Suarez. Kaka. Real Madrid Cristiano Ronaldo'yu kadrosuna kattığı dönem bir bomba transfere daha imza atıyordu. Kaka, Brezilyalı yıldız o dönem Messi ve Ronaldo'dan sonra gelen en büyük futbolcuydu şüphesiz. Zaten o dönemde bu ikili dışında Ballon d'Or'u olan tek isim de oydu. Ama ne var ki 65 milyon euroluk bonservisine karşılık gelecek bir futbol oynayamadı. Geldik listenin zirvesine. Carroll transferinde biraz bahsetmiştik, evet. Chelsea Fernando Torres için tam 50 milyon pound ödemişti. Aslında pahalı gözükmesine rağmen kimse bu transferden Chelsea'nin zararlı çıkacağını tahmin etmiyordu. Çünkü o sırada dünyanın en formda 9 numarasıydı Fernando Torres. Ne var ki sanki Chelsea'ye giden Torres'in dublörüydü. 2011'in Ocak ayında takımına katıldı. İlk golünü ancak 23 Nisan'da atabildi. Tüm dünyada alay konusu oldu. Chelsea'deki 172 maçlık kariyerinde sadece 35 golü var. Bu videoda sizlere futbol tarihinde yaşanmış karavana transferleri anlattık. Siz de aklınıza gelen örnekleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz yeni konular ve yeni hikayelerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.